Arda Burak kanalından herkese merhaba. FC25 Real Madrid kariyerimizin 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bir önceki videoda La Liga'nın açılışında 3 maç yapmıştık. Sırasıyla Getafe, Atletico Madrid'i mağlup edip daha sonrasında Sevilla'yı içeride yenilmiştik. Şimdi altyapı raporumuz gelmiş. Hemen raporu görüntüle diyelim. Burada potansiyelli oyuncularla sözleşme imzalayacağız. Eduardo Rodriguez takımımıza katalım. Arjantin raporunda fazla iyi oyuncu yok gibi duruyor. Fakat Brezilya raporunda Eduardo Rodriguez'le sözleşme imzaladık. Ayrıca Adan Rey de kadromuza kattığımız bir diğer isim oldu. Gençler kadrosuna bakalım şimdi. Molina ile ve Rey ile sözleşme feshi yapalım. Onun dışındaki oyuncular potansiyelli oyuncular. Özellikle Santos 18 yaşında olmasına rağmen gerçekten potansiyelli görünüyor. Şimdi takvime gidelim ve bir sonraki maça doğru geçiş yapalım. Deplasmanda Almeria ile oynayacağız. Deplasmanda Almeria ile oynayacağımız maçta galip gelmemiz gerekiyor. Çünkü ligde 3'te 2 ile başladık ve 6. sıradayız. Kadromuz bu şekilde. Beyaz formayla oynayacağız. Maç yap diyelim ve maça geçelim. Evet, Mbappe'nin vuruşuyla maça biz başlıyoruz. Carreras'tan Vinicius'a. Vinicius orta alana dönmek istedi fakat pası geçmedi. Şimdi Kone, Rüdiger'in müdahalesi. Vinicius doğrudan oynadı Mbappe ile. Valverde'den koşu var. Valverde'nin önüne doğru bir pas. Valverde'nin kafası. Kaleci Maximiano. Orta ve top Courtois'da. Carvajal oynadı Courtois. Valverde, Arnold, yeniden Valverde. Sağ kanatta Rodrigo. Ondan pas Mbappe'ye. Mbappe güzel geçti. Şimdi Rodrigo ile oynadı. Kaleciyle karşı karşıya. Rodrigo'nun vuruşu. Kaleciden dönen top. Vinicius. Korner. Evet. Top ağlarımıza gidiyor. Kone'nin vuruşunda dönen topta golü buldu Almeria. Vinicius'tan Mbappe'ye. Onun pası şimdi Valverde. Valverde. Solda Vinicius boşta. Yeniden aldı Valverde. Valverde'nin şutu ve kaleci Maximiano.
Evet, ikinci golü kalemizde görüyoruz. Almeria'da Kone golün sahibi. Camavinga, Mbappe, Endrick'le oynadı. Endrick'ten top kaybı. Dördüncü maçımızda ikinci mağlubiyetimizi alıyoruz ligde, La Liga'da Almeria deplasmanında 2-0'la ve transfer sezonundan sonra ilk maçımız iç sahada Real Betis'e karşı olacak ligde. Beşinci maçımız kritik bir maç. Zorlu bir takıma karşı olacak. Real Betis karşısında kazanmak istiyoruz. Daha sonrasında Lyon'la Şampiyonlar Ligi mücadelemiz olacak. Mbappe'yi kanatta oynatıp Rodrigo yerine Bellingham'ı geçtiğimiz sezondaki gibi forvete çekip Arda Güler'i orta sahada değerlendirmek istiyorum. Ayrıca Brahim Diaz'ı da en uçta oynatmayı denemek istiyorum. Çünkü çevikliği, dengesi sayesinde Santiago Bernabeu harika bir manzara. Maça geçelim. Bellingham'ın vuruşuyla maça başlıyoruz. Arda Güler, Carreras, Isco'nun vuruşu Rüdiger. İkinci hamle Rüdiger alamadı. Şimdi Rüdiger topun sahibi Carreras. Evet. Top ağlarımızda Garcia'nın golü. Real Betis 1-0 öne geçiyor. Vinicius Junior. Vinicius hızlandı. Vinicius soldan içeri girdi şimdi. Pası Bellingham'a. Bellingham top kaybı. Garcia ile gelecek Real Betis. Karşısında Carreras var. Sabali'ye döndü. Sabali tekrar aldı Garcia. Pası ve ikinci gol geliyor Real Betis'ten. Ezabde ile golü buluyor Real Betis. Valverde, Bellingham, Vinicius, Vinicius, Vinicius'un pası, vuruş, ikinci şans. Bellingham, korner mi diye baktım, out. Mbappe şimdi Valverde ile oynadı. Yanında Arda Güler. Arda Güler'in pası Bellingham. Bellingham'dan Valverde. Mbappe bir koşu gösterdi. Offside'daydı. Vinicius'a doğru. Vinicius'un vuruşu direkten dönüyor. Mbappe devamında vuruşu savunmaya takıldı. Şimdi Arda Güler uzaktan şansını denedi fakat savunmaya çarpıyor top Carreras. Carreras'tan Vinicius'a. Vinicius içeri kat etti. Vinicius plase şut. Vinicius fakat kaleci. Ve Şampiyonlar Ligi zamanı.
Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasındaki maçları büyük maç olmadığı sürece simüle etmeyi düşünüyorum. Lyon maçını simüle edelim ve deplasmandaki Rayo maçına geçelim. 2-1 kazandık simülasyonda. Vinicius maçın adamı olmuş. Rodrigo ortası, Militao kafayla vuruş ve gol. Rayo deplasmanında Militao ile 1-0 öne geçiyoruz. Palazzo'nun vuruşu ve golü buluyor Rayo Vallecano. Ve maç sonucu 1-1 Rayo Vallecano deplasmanında berabere kalıyoruz. İç sahada Deportivo maçı. İç sahada Deportivo'ya karşı oynayacağız. Rüdiger enerjisi düşük görünüyor. Onun yerine Huijsen'la başlayalım. Onun dışında bir değişiklik yapmayacağım. Ve maçı az kadromuzla başlayalım. İç sahadayız. Alaves'e karşı oynuyoruz. Mbappe'nin vuruşuyla maça başlıyoruz. Huijsen'den Carvalho. Carvajal. Orta alanda Valverde. Arnold. Arnold'dan top kaybı. Blanco. Borja Mayoral. Militao'da kaldı top. Carreras. Vinicius. Orta alanda Valverde'yi gördü. Ondan Rodrigo'ya. Şimdi top Mbappe'de. Mbappe sol kanatta Vinicius'a doğru. Vinicius Junior. İçeride Rodrigo müsait ve Rodrigo'nun vuruşunda 1-0 öne geçiyoruz. Alaves karşısında iç sahada 10. dakikada Rodrigo'nun golü. Carvajal, Huijsen, Arnold, Bellingham ve Carreras. Vinicius'tan koşu var. Carreras Vinicius'un önüne doğru. Mbappe içeri girmesini bekliyoruz. Şimdi içeri girdi Rodrigo'ya doğru. Rodrigo kafa vuruş şansı tanımadı. Alaves savunması.
Borja Mayoral'den Guridi. Yeniden aldı Mayoral. Pası Militao. Borja Mayoral top bekliyordu. Top ona geçmedi. Carreras'tan Vinicius Junior'a şimdi. Vinicius Junior'la geleceğiz. Mbappe ile oynadı Vinicius. Mbappe, Rodrigo. Carvajal'den destek. Şimdi Carvajal. İçeride iki Real Madrid ortası. Valverde'nin vuruşu gol fakat offside'daydı Valverde. Pası Vicente. Mayoral'in vuruşunda top out'a gidiyor. Valverde'nin yerine Arda Güler'i, Mbappe'nin yerine Endrick'i ve Rodrigo'nun yerine Brahim Diaz'ı alacağım. Ayrıca Mendy'yi de sol bekte Carreras'ın yerine koyuyorum. Endrick. Sağ kanatta Brahim. Brahim. Brahim'in vuruşu ve gol. Endrick'in asisti, Brahim Diaz'ın golü. 69. dakikada oyuna girmişti ikisinde ve Endrick'in pasında Brahim Diaz topu ağlarla buluşturuyor. 2-0 öne geçiyoruz. Mayoral top önünde kaldı. Vuruşu ve gol 2-1. Hemen cevap verdi Alaves. Arda Güler'den Carvajal'e. Onun pası şimdi Brahim. Endrick'le oynadı. Endrick destek bekliyor. Sağ kanatta Brahim'den koşu. Brahim Diaz. İçeride Vinicius. Vinicius'a doğru kaleci Sivera araya giriyor. Huijsen araya girdi Arnold'dan. Şimdi Bellingham. Endrick sağ kanatta yeniden Brahim top istedi. Brahim kaleciyle karşı karşıya kalacak Brahim Diaz. Brahim Diaz'ın vuruşu ve gol. 3-1 oluyor. 83. dakikada Brahim oyuna girdikten sonra ikinci golünü attı. Bu golle birlikte rahatlıyoruz. Borja Mayoral. Mendy araya girdi. Şimdi Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler'le gideceğiz. Guevara topun sahibi. Blanco. Blanco'nun pası. Mayoral'in vuruşu ve top dışarı çıkıyor. Huijsen. Endrick'e doğru ve maçın sonucu 3-1 kazanıyoruz Alaves'e karşı iç sahada. Böylelikle bir galibiyet daha alarak ligde tırmanmaya devam ediyoruz zirveye doğru. Bir sonraki bölümde Celta Vigo, Sociedad ve Valencia maçlarımız olacak. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde Porto ve Bayern Münih'e karşı oynayacağız ligde. 8. sıradayız 10 puanla.
Lider Real Betis'le aramızdaki puan farkı 8. İkinci Barcelona ile aramızdaki puan farkı ise yalnızca bir maç 3 puan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.